Sormuş, bizim dünyamızda kutsal gün ve kutsal mekan var mıdır? <laughs> Eğer dünyevi takvimden bahsediyorsan yok öyle bir şey. Kutsal gün. Kutsal gün demek Yaradan'ı ifşa ettiğim gün demek. Adam için kutsal gün o. Adamın doğum günü o. O yüzden geleneklerde Adem'in doğum günü vardır. Yeni yıl dedikleri. Adem'in doğum günü o yüzden kutlanır. Çünkü Adem Yaradan'ı ilk keşfeden adam. Adem'in doğum günü de annesinin rahminden çıktığı gün değil. Yaradan'ı keşfettiği güne doğduğum gün denilir. Doğum günü o. Kutlaması da oradan geliyor. Kutsal bir mekan var mı? Evet, kutsal bir tek mekan var. Adamın kalbi. Kalbi eğer ıslah olduysa kişinin kutsal bir mekanı var demek. Kişi o mekan içinde yaşar. O yüzden kutsal mekan ruhumuzun olduğu bir yer. Islah olan bir kişi. Yaradan'la beraberliğinin olduğu yere kutsal mekan denilir. Ama dünyada kutsal bir şehirdi, Kudüs'tü ya da başka bir yerde, ne denirsi var, başka Mekke mi, Medine mi, nereler varsa. Tamam? Yok öyle kutsal bir yer. Bugün gidin, <laughs> hiçbir şey bulamazsınız orada. Rezalet dışında.